Merhabalar hanımlar, İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazma ve tülbentleriniz için muhteşem bir tatlış bir model çalıştım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İp no'larımız da bu şekilde. İplerinizi de ince nakış Instagram sayfasından güvenle temin edebilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarım da varsa, eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yandaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonra atacağım videolardan da haberdar olursunuz inşallah. Yorum ve beğeni yapan bütün arkadaşlarımın elleri dert görmesin. Evet hanımlar, şimdi modelimize başlayalım. Bakın hanımlar, bu arada kullandığım sayım on beş tane. İlk önce bu ara yolunu ve şuradaki zürafanızı yaptıktan sonra daha sonra bu yeşil zeminini ve yaprağını yaparsınız. Arada tam on beş tane zürafamız kalıyor. Ama ben şurada on altı yaptım. Çünkü burada ipim eksilmişti. O ipi, ipimi buraya takacağım. İlk önce ara yolunu sizlerle paylaşacağım. Daha sonra çiçeğimizi yapalım ve yaprağını yapalım. Şu şekilde ipimi hemen tutturacağım buraya. Hemen buraya iki tane kiprik çalışacağız. Bir kipriğimi çalıştım. Diğer kipriğimi de çalışıp buradaki ipimi ilk yaptığım iplerimi alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu ipimi buradaki sağ taraftaki kipriğimin üzerine ipimi çıkardım. Tekrar bir tane kiprik çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra bir tane bir zürafa bırakıp yandaki zürafamızı atladık. Bugün benim iplerle sıkıntım var herhalde. Bakın bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Hemen yandaki zürafaya geldim. Bu zürafalarınızı da çok büyük yapmayın. İpimi geri aldım. İki tane kiprik çalışıyorum hemen.
Ve buradaki kipriğimizin üzerine çıkartıyoruz ipimizi. Daha sonra buraya bir yine bir kiprik çalışıyorum aynı gözlemeye. Sonra bir tane atlayıp tekrar buraya ipimi indiriyorum. Bakın bu şekilde. Ben altı tane yapmıştım. Siz isterseniz çoğaltabilirsiniz. Ben şurada iki üç tane daha yapıp geliyorum. Tamamladım. Şimdi şu aradaki kipriklerimizi de nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın bunu da bitirmişim. Hemen açık renk ipimi aldım. Bir tane hemen şuraya çift düğümle şu şekilde kiprikler çalışıyoruz. Bir tane atlıyorum, diğerine ipimizi sonra keseceğiz bunları. Çift düğüm. Bakın bu şekilde. Bu şekilde yaptıktan sonra iplerinizi kesebilirsiniz. Şimdi ben diğer renkle de bir iki tane yapacağım. Şuradaki aralara da koyu renkten çalışıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi yeşil yaprağımızı da çalışıp daha sonra çiçeğimizi çalışacağız. Şimdi bu ipimi bu tarafta tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafama iğnemi takıyorum. Daha sonra bunu biraz şuradan alacağız. Biraz bu tarafta kalsın, sağ tarafta. Uç kısmı bakın şöyle şu kadar. Şimdi buraya minik bir zürafa kaya yapalım. dört tane, üç, dört tane yaptık. İpimizi geri aldık. iki kalana kadar yapacağız. Çok tatlı bir model oldu. iki. Bir de hanımlar, şimdi çiçekler de çok birbirine benzediği için tasarım da diyemiyoruz.
iki kaldı. Şimdi ipimi geri aldım. Şu ipimiz ne yapıyor burada? Ben şuradaki fazlalık ipimizi alalım. Ama tarihi bir oya. Bunu da söyleyeyim. Şimdi buraya iki tane, bakın şuraya iki tane gözleme ile başlayalım. Hemen ipimi geri aldım. Tekrar aynı gözlemeye battım. Artırma yapacağım. Sayım dört olana kadar. İplerinizi de esnetip kullanırsanız inanın ki bakın böyle kalıp gibi oluyor. Tekrar buradaki gözlemeye battım. Sayım oldu üç. Geri aldık. Tekrar aynı gözlemeye battık. Evet, sayım oldu. Tekrar aynı yere batınca sayımız oldu dört hanımlar. Bakın ipimi şimdi geri aldım. Artırma yapmıyorum. Sayım bir olana kadar yaprağımızı eksiltiyoruz. Bakın hanımlar, sayımız bir oldu. İpimi geri aldım. Tekrar aynı gözlemeye battım. Ve ipimi geri aldım bu gözlemenin üzerine.
Tekrar aynı gözlemeye battım. Elim kayıyor. Diğer sağa sola kaçtı elim. Bir iki tane ve şimdi buraya tekrar battım. Evet. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi aşağıya indireceğiz bu ipimizi. Bu şekilde bakın. Tek düğüm, alttan tek düğüm ve sıkı düğümler değil, kiprik yapacağız yanlarına. Kiprik yapa yapa aşağı ineceğiz. Şu şekilde kiprikler yapacağız. Hemen alttaki düğüme geçtim. Yuvaya. Bakın bu şekilde şuraya kadar kipriklerimizi yapa yapa iniyoruz. Tamamladık. Şimdi şu yanda bir tane daha gözleme vardı. Oraya bir geçişimizi sağlıyoruz. Şimdi buraya bir tane şöyle şu kadar bir uzunlukta bir tane kiprik. Kipriğin üzerine çıkartıyoruz bu ipimizi. Tekrar aynı uzunlukta bir kiprik çalışıyoruz. Bunun da üzerine ipimizi çıkarttık. Ve aynı şöyle pardon kipriğimizden yapıyoruz. Yine buraya geldik. Bakın şöyle biraz şu tarafa alacağız. Şimdi hanımlar buraya üç tane bakın bu şekilde çift düğümle Kiprikler çalışıyoruz. İpimi sıkılaştırdım. Şimdi bu ipimden kurtuluyorum. Şu içindeki tohumlarını daha sonra yapacağız. Bunun şuranın bir püf noktası var hanımlar. Şimdi çiçeğimizi başlayalım. Bakın hanımlar. Parmağımıza sihirli halka yaptık. dört gözleme ile başladık. Ve altı ya da yedi sıra boru yapıyoruz bu şekilde. dört gözleme ile başlıyoruz. Bunu da başlamalar bir önceki videolarımda var. Nasıl yapıldığı. Hemen bakın bu gözlemeye bir tane artırmamı yaptım. Aynı gözlemeye batıyorum. Yandaki gözlemeye geldim. Ve aynı gözlemeye tekrar battım. Artırmamı yaptım. İğnemin geçebileceği kadar bir artırma yapıyoruz. Tekrar yandaki gözlemeye geldim. Burada da bir artırmamızı yaptık. Yandaki gözlemeye geldik. Ve burada da bir tane artırmamızı yapıyoruz. Toplamda dört tane artırma yaptık hanımlar. Şimdi yandaki göze geliyorum. sekiz tane gözlememiz oldu şimdi. Bu son gözlemede artırma yaparsanız sayınız dokuza kadar çıkar. Buna dikkat edelim. Şimdi bu artırmanın üzerine üç sıra boş bir zürafa döneceğiz. Bakın birinci sıramı dönüyorum ben. Çok sıkı dönmeyin. Şemsiye gibi açılacak bu şöyle.
Bakın bu ilk artırmamızın sol tarafın yanındaki gözlemeye geldim. Toplam bir sıra yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde iki sıra daha yapıp geliyorum. Evet hanımlar, üç sıra yaptık. Şimdi bu ipinizi kesinlikle kesmeyin. Diğer ipimizi aldık. Şuradan bu ipim de arada kalacak şekilde şu yandaki gözlemeye bakın şuraya bu ipimi ilk önce tutturacağım. Daha sonra bakın bu gözlemeye bir tane kiprik çalışıyorum. Bu kadar yeterli. Hemen bu renkte olan ipimi, bakın bu renkte olan ipimi kesiyorum. Bakın bu ipimiz burada. İpimi bu kipriğimizin üzerine getiriyoruz. Hemen aynı gözlemeye bu ipimi aşağı indireceğim. Çok böyle belli olmayacak şekilde indik. Bu ipim burada kalacak. Bunu sakın ilerletmeyin onunla beraber. Yandaki gözlemeye geldim. Sıkı geçiş yapmıyorum. Hemen buraya da yine kipriğimi çalışacağım. İpimi bu kipriğimizin üzerine alıyoruz. Daha sonra yuvaya inelim hemen. Bakın hanımlar, bu şekilde bu sırayı böyle tamamlayıp ben geliyorum. Evet hanımlar, son sinek kanadımızı da yaptık. Şurada bir tane gözlememiz var bakın. Geçiş yapmıştık ya. Şu. Şu ipimizin olan yerine, pardon. Şunu da şuraya indirelim hemen.
Bakın bunu buraya indirdim. Hemen buradaki gözlemeye bir tane zürafamızı <clears throat> yapıyoruz. Çift düğümle yaptıktan sonra bunu sıkılaştırıp bu ipimizden artık kurtuluyoruz. Şimdi bu ipimizle çalışacağız. Bakın bu ipimiz burada. Şuraya alıyorum hemen. Bu arada gözlemeler çalışmıştık ya. Oraya aldım. Elim kaymış aşağıya doğru, pardon. Buraya aldım. Bunu da böyle tutun. Böyle değil de böyle tutun çalışırken. Aynı işlemleri de bakın bu sinek kanadı olan işlemlerini hemen bu aralara da bundan çalışıyoruz. Bunu hemen buraya inleyelim. Bugün dilim çok dolaşıyor benim. <laughs> Evet. Ne yapıyorum? İpimi bu şekilde arkadan aldık. Şöyle. Bakın bu şekilde arkada kaldı ora. Tekrar elim ekrandan sağa sola kaçıyor, kusura bakmayın. Bakın hanımlar, bu aradaki boşlukları da bu şekilde bu renkle çalışıyoruz. Tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde tamamladıktan sonra ipimizden kurtulalım. Şimdi örtümüzü alalım. Bakın bu şekilde bir minik çiçek oldu. Hanımlar bakın bunu buradan, şurada sihirli halka vardı ya. Şunu şöyle açıyorum. Bakın bu alttaki sihirli halka yerini şu kipriklerden Bunu buraya takacağız. Dikmeden önce şuralara minik minik tohumlar yapacağız. Şurada minik minik yeşil kiprikler yapmıştık ya. Buralara şuradaki gibi minik tohumlar çalışalım. Çift düğümle, çok büyük olmasın, minik minik. Bir tane de şuradaki göze yapalım. Şimdi zorlanmamak için biraz uzun bıraktım oraları. Bitti. Hemen bu sarı ipimin fazlalıklarından da kurtulalım. Tamamdır. Şöyle düzeltelim hemen. Bu çiçeğiniz kolay kolay bozulmaz. İsterseniz ütüye de şöyle bir değdirebilirsiniz bunu. Şimdi ne yaptık? Tohumumuzu da yaptık. Şuradaki ipimizle de bu çiçeğimizi buraya dikeceğiz. Hemen buradaki boruyu sıkıştırıyorum. Sihirli halkamızı pardon. Burası düz yüzü olduğu için ne yapıyorum? İğnemi arka tarafa geçiriyoruz. Buradan bir tane düğüm atalım.
Ben bu renkleri çok sevmiştim. Bu renkler beni sevmedi. Bir tane düğümümüzü attık. Şunu da şuradan bir yerden. Evet. İşte o kadar. Çıtı pıtı. Bakın. Bu şekilde şöyle daha net olsun sizler için. Bu şekilde oyamız hazır hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınıza talibim. Instagram sayfamı da beklerim. İğne oyalarım alt tire Zuhal. Ya bu çok güzel oldu. Farklı renklerle de çok güzel olur eminim. Yapacak arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize saygılı, sevgili davranın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.